Son zamanlarda altın ve dolar üzerine isabetli yorumlar yapan altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş, enflasyon üzerinden döviz kurunu değerlendirdi. Memiş, Türkiye'de asıl gündemin Rusya-Ukrayna savaşı değil enflasyon ve ekonomi olduğunu söyleyerek döviz kurunda zor günlerin geleceğinin altını çizdi. Yatırımcı için önemli açıklamalarda da bulunan Memiş, altın içinse, final, diyerek alım tarihini açıkladı. İşte Memiş'ten yatırımcıyı ilgilendiren o kritik açıklamalar. on Nisan iki bin yirmi iki Pazar gününe dokuz yüz yirmi üç virgül elli dokuz lira ile başlayan gram altın yükselişine devam ederken dolar ise on dört T L yetmiş dört kuruş ile alıcısına merhaba dedi. Altın ve dolar kurunda yaşanan bu iniş çıkışlar yatırımcıyı da tedirgin etmeye başladı. Yatırımcı altın, dolar için, altın yükselir mi? Altını ne zaman satmalıyım? Dolar yükselir mi? Gibi sorular sorarak uygun alım-satım günü için araştırmaya koyuldu. Son zamanlarda altın için yaptığı önemli açıklamalarla küçük büyük tüm yatırımcıların dikkatini çeken altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş, yatırımcı için altının alım tarihini açıkladı. Mayıs ayında piyasalarda dengelerin değişeceğine dikkat çeken Memiş, herkesin olacaklar için temkinli olması gerektiği söyledi. Borsadaki yükselişi sağlıklı bulmadığını ifade eden altın ve para piyasası uzmanı İslam Memiş, enflasyona rağmen dolar kurunda yaşanan sabitliğin olağan dışı olduğunu belirtti. Memiş, dolarda yaşanan durgunluğun sağlıklı olmadığını ve her an bir sıçrama yaşanacağının altını çizerek doların on sekiz seviyelerine tekrar çıkabileceğini vurguladı. Altın hakkında ciddi uyarılarda bulunan İslam Memiş, gram altının dokuz yüz bantlarına sıkıştığını belirterek, Nisan ayına dikkat çekti. Altın al-sat yapacaklar için önemli tüyolar veren Memiş, altın için alım tarihini açıklayarak Mayıs ayında altında büyük fırtınalar yaşayacağını ifade etti. Memiş, piyasalarda yaşanacak olumsuzluklar için herkesi bu fırtınaya karşı uyardı. Dünyada ciddi bir küresel daralmanın olacağını da ifade eden Memiş, tabiri yerindeyse çarşı pazarın karışacağını iddia etti. Memiş döviz kurunda yaşanan gerilemeye ilişkin, döviz kurlarında bir gerileme oldu. Bence kademeli alım yapmak için döviz kurları şu anda çok ucuz. Gram altın tekrar dokuz yüzün altına sarkarsa alım için fırsat sunacaktır, dedi. Ons altın içinse bin dokuz yüz yirmi beş seviyesinin kritik olduğunu belirten Memiş, hem destek hem direnç diyerek, aşağı sarkarsa bin sekiz yüz seksen dolar, yukarıda kaldıkça ise bin dokuz yüz altmış dolar seviyesi var, bu bant aralığında gezinmeye devam ediyor, diye ifade etti.